Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber bir hatta hemen geliyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın geldim. Neyse. Şimdi bu videoda ya bildiğiniz gibi dün çektim, neyse PES yirmi arkadaşlar tamamen bitti. Ana efsane oldu. İki tane yer açacak gelmeyecek. Salı on beş Eylül'de PES yirmi bir çıkıyor. Ona başlayacağız. Çıkarsa kare çıkıp çıkarsa direkt o seriye arkadaşlar Eylül'de de arkadaşlar biz o çıktığı için biz on altı Eylül'de PES iki bin yirmi bire başlayacağız. Siz bir FIFA'nın on dokuz, PES'in on dokuzunu çektik, yirmisini çektik, yirmi birini de çektik. Ama bildiğiniz gibi FIFA on dokuzu çektik, yirmisi arkadaşlar yirmi çıkmadı FIFA'nın. Bildiğiniz gibi Kare çıkmadı arkadaşlar. PES'i PES arkadaşlar PES'in çıktı. FIFA'nın arkadaşlar çıkmadı. Kare bilgisayar sürümü crack versiyonu çıkmadı. Hayır çıktı da hayır çıkmadı, ondan dolayı arkadaşlar FIFA on dokuzdan FIFA yirmi bir çıkarsa FIFA yirmi bir'e başlayacağım. FIFA yirmiden yirmi birden başlayacağım. yirmi iki etmeyeceğim, yirmi birden başlayacağım. FIFA yirmi çıkarsa, yirmi bir'de çıkarsa mesela yirminin mesela yirmi krep bir hafta çık çıkmayabilir. İşte bir hafta çıkarsa FIFA yirmi arkadaşlar FIFA yirmi ile eşittir. Yani FIFA yirmi bir anında çıkarsa arkadaşlar şöyle oluyor. Bir hafta PES, çarşamba bir hafta FIFA çekeceğim. Haberiniz olsun. Neyse. İşte yani haftaya salı PES yirmi bir çıkıyor ve FIFA çarşamba sizlerle beraber PES yirmi bir ile sizlerle beraber olacağım. Ben sizi bir Yok. Öncelikle kanalıma abone olun. Hepinize PES yirmi tamamen bitti. Haberiniz olsun arkadaşlar, yirmi videosu bitti. Artık yirmi birde iki bin yirmi birde PES iki bin yirmi birde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kendinize bir Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı Ay.